Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz.
Roblox'ta Murder Mystery 2 oynuyoruz.
Murder Mystery oynayacağız.
Oyuna girdim.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar, oyuna girdik.
Evet.
Bağlantı kuruluyor.
Bağlantı. Dur. Hı. Kaydediciyi şuraya alayım.
Başlıyoruz arkadaşlar oyuna.
Hadi bakalım başlayalım. Hı? Aha.
Başladık arkadaşlar.
Başladık.
Oyunu görüyorlar değil mi?
Hı hı. Bilmiyorum.
Oyunu görmüyorlarsa söylemeyin ne anlamı var?
Aha. Aha. Evet. Şu an arkadaşlar babam geldiği için kusura bakmayın.
Arkadaşlar şu anda görüntüyü alıyor musunuz bilmiyorum. Ama görüntüyü almıyor olabilirsiniz çünkü YouTube'da daha yeniyiz.
Aynen. Aynen Ali.
O kadar şey yapamadık ama arkadaşlar size gizli bir yer göstermek istiyorum.
Evet, gösterelim.
Burada başlama noktasında içeride havalandırma deliği var ya arkadaşlar.
Evet.
Bunun burasına geliyorsunuz. Biraz geri gittikten sonra yan girin. Buraya böyle yan gireceksiniz. Biraz geri gidin şu şekilde. Bakın. Şimdi giriyorum buraya. Arkadaşlar şimdi girelim.
Nasıl gireceksin?
Demin girmiştim arkadaşlar, bekleyin.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi oyuna geçiyoruz. İlk ben murder olmayı çok istiyorum.
Hız. Aa, masum kat şerif.
Arkadaşlar şerif seçildim.
Hı. Suçluyu yakalarız.
Katil kimse benden çekeceği var.
Evet.
Oyun başladı.
İnşallah senden çeker Ali Kerem.
Başladı başladı başladı. O katil miydi?
Bilmiyorum.
Ay, katil arkamdan geldi.
Ay. Sen öldün şu an.
Öldük ya.
Evet.
Arkadaşlar katili hiç fark etmedim ama katil olduğumda onların işi bitti.
<laughs> Evet, içinden geçersin kanka.
Ben de o sırada size şu gizli yeri göstereyim. Hazır kimse de yok. Bakın arkadaşlar girdik. Şimdi burada bir adam var.
Ay.
Şuraya giriyorsunuz böyle. Dikkatli baktığınızda şurada bir televizyon var. Ve adam televizyona bıçak atmış.
Evet. Çıplak çıktı adam da.
Buradan detaylıca bakıyoruz. Muhtemelen bu adam Roblox oyununun kurucusu gibi bir şey.
Evet.
Ya da öylesine bir adam. Bilmiyorum.
Arkadaşlar Roblox'ta oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmanızı bekliyoruz.
Hem anne.
Evet.
Anne.
Onu oynayabiliriz.
Evet.
Hem gördüm parmaklarımı, böyle bir şey oldu.
Arkadan konuşabiliriz.
Arkadaşlar ve eğer ki görüntünüz yoksa Roblox'ta yeni söylediğiniz gibi kusura bakmayın.
Hem böyle topuk vallahi de çıkmayayım ben.
Evet.
Siz şimdilik bizi dinleyin sadece.
Aynen.
Biz sonra size tekrardan görüntü vereceğiz.
Öğrenince nasıl yapacağımızı öğrenirsek.
Arkadaşlar katil bu galiba, beni öldüren.
Evet. Sanırım.
Evet bakın sorry dedi.
Aha. Bir kahraman günü kurtardı.
Hem ben
Katilde buz kılıcı ve bende de varasilen silah varmış.
çıkardım şimdi de şakada.
Yani hepimizin bildiği normal silah.
Evet.
Tamam.
Yarın en güzel kılıçlarla en güzel tabancalarımızı alıp oyuna gireceğiz.
Evet.
Çok hoşunuza gidecek.
İnşallah.
Harika Panda kanalını biliyorsunuz eğer.
Evet.
Kanalda çok güzel Roblox videoları var.
Ben inşallah beğenirim.
Legal Pro Panda ile Heron Papi'yi çok seviyorum.
Masumsun.
Masumuz ya, masumuz ya.
Masum ya.
Neyse.
Allah Allah.
Arkadaşlar masumlukta hiç iyi olduğumu söyleyemeyeceğim.
Masum
Ama saklanacak gizli bir yer bulmam lazım, yoksa katil beni öldürür.
Evet. Evet.
Zaten oyunda süreyi de göremiyoruz. Oyunda öyle bir saçmalık var.
çok saçma bir oyun var.
Burada süre gözükmüyor muydu? Ne kadar süre oldu?
Bilmiyorum.
Oy, katil buradan geçmiş.
Bence de. Aa evet.
Bu ölmüş Elite. Ölmüş.
Evet.
Asansör tabii ki de çalışmıyor.
Evet.
Aa, dikkat et. Evet. Benim karakterim böyle arkadaşlar. Normalde telefon bana ait. Ama işte taslamıyorum.
Tamam tamam. Arkadaşlar katil hemen dibimde bile olabilir.
Evet.
O yüzden çok tırsıyorum.
Ben de.
Arkadaşlar ben bundan çok şüpheleniyorum. Aa yok, şuradan gitti. Öldü o da, şüphelendiğim adam gitti.
Aa,
Hemen Şerif'in tabancasını alıp onu öldürmem lazım.
öldüremiyorsun ki.
Şerif nerede ya? Şerif'in tabancası nerede? Lan lan lan.
Ay öldüm.
Ay. Arkadaşlar demek ki kahraman bu sefer katil çıktı.
Evet.
İnşallah.
Ama daha ölmeyenler de var görüyorum ki.
Evet. İlk ölenler, ikinci ölensin.
Ben hala ölü gösterilmiyorum. Ben 7. öldüm arkadaşlar.
Evet. 13. 39. 74.
Arkadaşlar oyunda en son ölen kişi galiba Sunday Night 7585.
Evet. Sanırım o.
Arkadaşlar ben buranın arkasında ne olduğunu merak ediyorum.
Ben oynamıştım bir kere de çıktım sonra.
Gerçekten merak ediyorum arkadaşlar.
Ben de.
Yani şuraya bir şey koysalar, bir gizli bölümü koysalar da böyle zıplasam çıksam üstüne.
Evet.
Biraz şurada bekleyelim. Hatta şuradaki adamın üstüne çıkıp bekleyelim.
Evet.
Gel.
Katil seçilirsem yandılar ya.
Evet.
Gel birazcık buraya.
Arkadaşlar kardeşimin kusuruna bakmayın.
Evet. En iyi arkadaşız Ali Kerem.
Daha doğrusu benim adım arkadaşlar kısacası Ali.
Anne.
Benim de Bahar.
Gel.
Şerif'te Cheddar varmış. Buz devri. Katil yüzünü kapatmış arkadaşlar.
Evet.
Yüzünü göstermiyor.
Evet, bence evet.
Gene oyun birazdan basar arkadaşlar.
Hı hı.
Katil nerede? Ha şurada. Dur ben bununla bir dalga geçeyim. Dur sen orada, dur sen orada.
Hemen şifreyi aç.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, evet.
Hemen şifreyi.
Evet, evet.
Şerifiz ya yine mi?
Hı hı. Hı.
Şifreyi açar mısın?
Bir şey kusura bakmayın. Ali'nin kardeşinin kusura bakmayın arkadaşlar.
Ya.
O hep öyle mi Ali?
Arkadaşlar silahımı burada
Tamam bugün
Arkadaşlar silahımı buraya tutuyorum. Geçenlere vuracağım. Geçsin.
Aha. Tamam.
Rampa bir şey oldu.
Evet. 20 40. Evet. Belki bir canlı yayın başlatırım. Arkadaşlar canlı yayın başlatmamı istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar isterseniz canlı yayını da başlatırım. Yani başlatabiliriz. Yani istiyorsanız arkadaşlar.
Arkadaşlar niye buna vurulmuyor ya?
Oyuncuya dokunman gerekiyor. Oyuncuya dokunman gerekiyor kanka.
Nasıl dokunmam gerekiyor? Bu tuşa basınca çıkması gerekmiyor mu kankacığım?
Evet.
Çıkmıyor, geri koyuyor eline.
Birlikte evimiz var.
Arkadaşlar katil yanından geçti ve benim ruhum bile duymadı.
Evet.
Arkadaşlar yine beni öldürdüler.
Belki şey de yaparım. Canlı yayını belki çekerim. Gelir yani.
Arkadaşlar kahramanımız silahımı alarak bizi kurtarmış.
Ben videolar boş kalmasın diye.
Kahraman katil.
<laughs>
Katilde klasik bıçak. Kahramanda susturucu varmış.
Evet.
Arkadaşlar göremiyorsunuzdur diye her şeyi size anlatıyorum.
Yani anlatıyoruz. Ay.
Ama görmek kadar olmadığını biliyoruz.
Evet. Efektler. Silahlar.
Radyolar.
Envanter.
Güçlere bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar mesela bu güçlerden ne var? X-ray var. X-ray'in ne olduğunu arkadaşlar ne seçildim? Arkadaşlar yine masum seçilmişiz. Şu oyunda bir türlü katil hemen öldürdü. İlk dakikadan gittik.
Anne, ne zaman gidiyoruz? Arkadaşlar kusura bakmayın, anneme bir şey sordum. Arkadaşlar burada internet çekiyor mu?
Sanırım çekmiyor. Çekmiyor sanırım.
Çekiyor çekiyor, oyun oynanıyor.
Evet.
Demek ki çekiyor. Arkadaşlar daha Robux'umuz yok. Çok az Robux'umuz var çünkü önceden kanalı açmadan önce bütün Robux'larımızı kullanmıştık.
Evet. Evet.
Başka oyunlarda. Şimdi yeni Robux alacağız ama bugünkü son videomuz bu.
Aynen. Evet.
O yüzden yeni Robux aldığımızda yarın sizlere göstereceğiz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar daha yeni kapatmıyoruz ki, bekle biraz Bahar'cığım. Asutaycığım. Arkadaşlar oyunun tekrar oturum bitmesini ve bizim oynamamızı bekliyoruz. Bu turdan sonra kapatacağız zaten videoyu.
Evet.
Arkadaşlar bak arkadaşlar buraya kadar videonun buraya kadarını izleyenleri lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir beğeni ya, çok mu bir şey?
Ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın.
<laughs>
Ben açıklamaya koyarım linkini.
Tamam. Arkadaşlar katil kazanmış.
Evet.
Kahraman da yok. Katil kazanmış. Arkadaşlar o merak ettiğim yer ne?
Ben açıklamaya koyarım. Ben açıklama.
Arkadaşlar merak ettiğim yerin üstüne çıktım ama oraya giremiyorum. Oyun oraya girmeme izin vermiyor.
Evet. Ay. Ciddi misin?
Ciddiyim bak.
Ay.
Çıktım oraya ama oyun oraya girmeme izin vermiyor.
Hı. Hı.
Arkadaşlar tur bit. Arkadaşlar yeni tura başlıyorum.
Evet. Soru bitince
Hadi katil olalım. Arkadaşlar yine masumum. Ve katil ilk dakikadan beni öldürdü.
evet. Videoyu erkenden kapatmak zorundayız. Yani ben yarın YouTube'a yayınlayacağım.
Hmm. Hmm. Videonun kapatacağını bilmiyor musun?
Kapatacağım ben. Bir turda katil sonra kapatacağım.
Hı hı.
Arkadaşlar katil oynamak istiyorum çünkü katillikte size de katillikle bir anlatmak istiyorum. Ama yani seçilemezsem kusura bakmayın, yani katillikte oynayamam. Zaten tur bitmek üzere çünkü demek ki adamın oyunu bitmek üzere çünkü adam çok pro.
Evet. Biz de noobuz.
Ama bu yarından itibaren değişecek.
Evet.
Arkadaşlar adam yine kazanmış.
Hmm. Senin ruhun mu duymadı kanka? Senin ruhun mu duymadı Ali Kerem?
Arkadaşlar yeni tur 2 dakikaya başlar.
Evet.
Başlıyor evet. 2 dakikaya başlar. Şu anda başlangıç noktasında bekliyoruz.
Bir şeyler olmaz.
Bir dakika patlatalım.
Evet. Yoruldum. Hmm.
Arkadaşlar tur çok uzun sürdü ya.
Evet.
Ve tur bitti.
Evet.
Şerif kaybetmiş. Ve katil kazanmış.
Hmm.
Bizim turda birazdan başlar.
Evet.
Katil olursam dişimi kıracağım ha.
Hı.
Ama yemin etmiyorum. Çünkü katil olabilirim.
Hı.
Seçiliyorum. Yes, katilim.
Aha. Sonunda.
Arkadaşlar katilin de oyunda katil değilim. Ben oyunun dışındayım şu anda. Arkadaşlar ben neden turun dışındayım acaba?
Bilmiyorum.
Bir baksana.
Ama sen... Hmm.
Katil seçildi konuda da bu oldu.
Hmm.
Bak oldu arkadaşlar. Ya katil seçildiğimde ama bu olmaz ki ya.
Vallahi ben Mucize Hoca Yok Hareketi çizgi filmini ben çok seviyorum, sen? Ayken.
Arkadaşlar bunlar galiba Şerif öldürmüş.
Hmm. Sanırım gidiyorsunuz. Kanka sanırım gidiyorsunuz.
Arkadaşlar videoyu bir dakika sonra kapatacağım.
Evet. Zeki var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni atmayı unutmayın.
Ve kanalın Discord sunucusuna katılmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ve bye bye.
Bye.
Kapandı.